Arkadaşlar, ben Şafak ve Mixed Games, hepiniz hoş geldiniz. European Soccer Champions oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, formayı değiştireyim. Benimki kırmızı, onlarınki beyaz olsun. Evet arkadaşlar, şu an ligde sanırım birinci, lig derken grup sırasında sanırım birinci sıradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Sistem sesini açmaya gerek yok arkadaşlar, bilmiyorum ama o zaman benim sesim gelmeyebilir. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi maça başladım arkadaşlar. Gruplardayız arkadaşlar. Bu sanırım son maçım. Ondan sonra çeyrek final. Evet, uzaklardan bir şut ama out. Arkadaşlar, videoya müzik eklemeye çalışıyorum ama Movie Maker'la sorunum var. Eğer onu biliyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Tabi videolarımıza yorum da gelmiyor ama neyse arkadaşlar, keyfine oynuyoruz işte. Evet arkadaşlar, iyi bir taç kullanıldı. Şimdi sol kanattan basıyorum. Çekti bir şut direkt. Allah'ım ya. Arkadaşlar inşallah net görünüyorumdur. Işığı yakmadım ama bir dakika arkadaşlar, bir ışığa bakayım. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda parlak görünüyor olabilirim. Perdeyi açtım. Hop abi hop. Şimdi güzel bir atak başlangıcı olamadı. Faul yaptık arkadaşlar. Kartla cezalandırmaz ya sanırım, evet. Arkadaşlar kulaklığım bu arada ağır abi. Ver abi ona ya. Ver. Abi ne yapıyorsunuz? Neyse arkadaşlar. Vur. Ya kaleci nasıl abi. Allah Allah. Arkadaşlar kale boş. Sanırım ve gol. Kale boştu arkadaşlar. Kaleci degajı yaptı. Kalesine dönemeden şutumu attım ve golümü attım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir haber vermek istiyorum. Böyle internet oyunları oynuyorum ama bunu son vereceğim tabii ki. Arkadaşlar bilgisayarıma format attırdıktan sonra GTA San Andreas serisine başlayacağız. Bilgisayara yükledim ama format gerektiği için arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Bu yüzden arkadaşlar bunu formata attırınca daha iyi olacak arkadaşlar. O zaman şey yapacağım. Oynamaya başlayacağım ve artık serimiz GTA San Andreas olacak. İşte bilgisayar formatı ne zaman attırabilirsem.
Evet, süper aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi kale zor. Abi. Kırmızı kart ya. Hakem kart da vermedin ya. Şöyle arkadaşlar şu kafasını hadi abi. Ve gol, yine deliğinden, yine deliğinden. Gol arkadaşlar, yine deliğinden attım. 2-1 öndeyiz Hırvatistan karşısında. Abi ya, faul yapmadım ki ya, yandan. Neyse. Hakem zaten fazla faul çalmıyor. Şimdi bir kontra atak şansı. Abi. Abi ya, adam etrafında döndü. Ve arkadaşlar birinci yarı bitiyor. Birinci yarıda bakalım. Birinci yarı 2-1 bitti. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağım. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başlıyor. Gel abi. Taç. Yani benden değil yani. Kullan. Ver pasını. Oo. Arkadaşlar bu oyunda işte bu saçma, ta nereden nereye pas veriyor ve bu arada müthiş döndü. Ve gol ve gol ve gol. Sağ çaprazdan geliştiren atakta İspanya'da Andres Iniesta diyelim veya Fernando Torres, bilmiyorum artık siz de ne isterseniz. Gökkuşağını sanki mi? Evet arkadaşlar 3-2 ben yeniliyorum ama attılar yani. Ver abi pası. Abi ne yapıyorsunuz ya? Taç. Hataya zorladım. Evet abi, dikkatlice versen. Şimdi şu acaba uzaklardan vursam gol olur mu ya? Çok merak etmişimdir arkadaşlar bu oyunda. Şimdi şöyle bir çok az bastım ve gol. Gol arkadaşlar, yani bu kadar iyi bir oyun. Hani zorluk derecesi de yok yani. Eğer olsaydı en son şeyse seçerdim. Yapma. Aldı şimdi pası. Geçti. Geçti. İlerledi. Şutunu çekti. Çok zayıf kaldı ya. Şimdi ileri. Oo, kaptırılan top. Gökkuşağı yaptı. Tahmin ettiğim gibi ama savunmam başarılı tabii ki. Evet, uzaklardan ve gol 5-2. Arkadaşlar bu kaleci her golü yiyor demeyin yani, gerçekten zor yani oyun.
Mesela arkadaşlar dün yaptığımda biraz zorlanmıştım. Kullanalım pasla. At abi. Abi şöyle bir tane daha. Yine gol arkadaşlar. 6-2 öndeyim. Rahat bir galibiyet. Arkadaşlar videolarıma müzik koymak istiyorum ama hani Movie Maker'da gerçekten sorunum var. Arkadaşlar videoyu göstermiyor yani, indiriyorum falan, siyah ekran hep. Yani ses var, görüntü yok. Ses var, her şey var yani ses, kendi sesim, müziğin sesini de ayarlıyorum. Ama arkadaşlar görüntü yok, hani siyah ekran. Eğer arkadaşlar bunun bir çözümünü biliyorsanız lütfen yardımcı olur. Yani yardımcı olursanız videolarımız daha eğlenceli olur. Arkadaşlar Camtasia Studio'da benim bilgisayarım gerçekten çok arkadaşlar çok şey oldu. Çok yer var yani, çok hiç yer kalmadı bilgisayarımda. O yüzden arkadaşlar format attıracağım yakın bir zamanda. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bakalım, 10'a 1 yenmişim de arkadaşlar, bunu video haricinde oynadım. Şimdi arkadaşlar birinciyiz, bakalım kiminle karşılaşıyoruz çeyrek finalde. Ukrayna ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ukrayna ile bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar çeyrek final maçı. Başlayalım bakalım. Başla abi. Ve Ukrayna maçı başlıyor sayın seyirciler. Harika bir pas, şut. Kaleci müthiş, mükemmel. Al abi. Faul yapıyorlar ya. Ben şimdi buna iğne dediğine atarım. Evet şöyle gördüğünüz gibi. Hop. Hadi abicim. Oo kaleciye bak ya. Arkadaşlar her kaleci bunu yiyordu yani gerçekten. Ya nasıl faul hakem? Tam da gözünün önünde oldu ya. Allah'tan kart falan vermedi de. Hop. Şimdi arkadaşlar ile hakem kart da vermiyorsun ya. Allah Allah. Hadi abi. Gol ya. İşte bu hiçbir kaleci kurtaramaz bu oyunda. Arkadaşlar kart da vermiyor ya. Biz yapsak. İyi bir çalım şimdi uzaklarda, çok da uzak değil ama direkt. Ya Allah Allah, çözemedim ya. Yani normalinde. Taç.
Evet, şöyle iyi bir taç kullanıldı. Verdim. Abi ne yaptın? Nasıl pas veriyorsunuz ya? Top out'a gitti ya. Uf uf uf. Uzun paslarla gol attılar ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra arkadaşlar merak etmeyin. Yani bu videodan sonra demeyeyim de arkadaşlar en yakın zamanda diyeyim gelecek GTA San Andreas. Ama benim öncelikle bilgisayarımın formatlanması lazım. Ya kaptırmayın, tehlikeli ya. Evet şimdi uzaklardan ya niye nasıl kurtarıyor ya, top dönüyor. At abi. Şöyle bir şut ve gol ya, sonunda ya. Arkadaşlar sonunda ya. Arkadaşlar dün 11'e çeyrek kala çektim gece videoyu. Yani 11'e çeyrek kala mıydı, 11'e çeyrek geçe miydi, yoksa 12'ye çeyrek kala mıydı tam emin değilim. Ama 11'e çeyrek kala olması lazım. Arkadaşlar çektim videomu. Tabi kamerasız çektim. Yani kendim yoktum arkadaşlar. Oraya 2-2 oldu bu arada. Kendim yoktum arkadaşlar çünkü geceydi yani. Ben müsait değildim arkadaşlar ama şimdi sağ üstte beni görüyorsunuz. Kameramı açtım. Ve oyunumuza ikinci yarıda arkadaşlar 2-2 çekişmeli bir maç. Ama ben bu Ukrayna'yı yenerim. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar. Abi çekemedin ya. Hadi bir orta içeri doğru ama. Allah'ım topu alamadım. At abi. At abi şunu. Arkadaşlar son anda savunma ya. Aa, vuramadı ya. İnşallah kornerdir. Korneri de vermiyor bu hakem ya. Delirtecek mi ne? Şöyle bir çalım. Yine sağ çaprazdan. Kaleciye bak Panter ya. Allah Allah. Arkadaşlar kaleci Panter çıktı ya. Bu nedir ya?
Yine çaprazdan ve gol. Gol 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 gol. Sonunda ya. Zor mu abi bu kadar? Kaptırdık ya Allah. Hop dayı sen nereye gidiyorsun? Abi o topu almam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi gökkuşağı yaparsa of, tehlikeli noktadan free kick ve sarı kart. Arkadaşlar kart vermiyor hakem. Gol. Yani anlamıyorum abi, anlamıyorum ya. Son 15 dakika yani bu oyuna göre. Abi tehlikeli yerdeyiz ve aç abileri. Ne yapıyorsunuz la? Hadi. Of. Abi yapma abi. Ah. Arkadaşlar az daha yiyordum ya. Al onu, al onu. Vur. Allah'ım direkt. Gol. Gol ya, gol gol. Arkadaşlar ya. Aldım pası verir vermez şutumu çektim ve gol oldu. Arkadaşlar kanalımızda Dream League Soccer mobil oyunu var bildiğiniz üzere maç. Bu da inşallah yakın bir zamanda eklenecek. Tabi bir arkadaşım var. Onun arkadaşlar onun telefonundan çekeceğimiz için hala çekmedi tabi kendisi. Adı Ömer. Bakalım, bekliyoruz yani. O çekince arkadaşlar yani kanalımızda olacak. Şu bana çok yakın ilerliyor derken vuramadı. Abi vuramadı. Out. Out'a kadar geldi top. Kaleci kullandı.